Merhaba arkadaşlar, Oyun Gezegeni kanalımızın yepyeni bir videosuna da hoş geldiniz. Minecraft'ta karşınızdayız arkadaşlar. Ee, ne yapmıştık? Aslında biliyorsunuz kanalımızda Minecraft'la ilgili iki bir video var, video, videomuz vardı aslında. Başlamıştık Minecraft'ta. Ee, ancak ancak önceki videolarımda belirtmiş olduğum gibi ee, ufak bir talihsizlik yaşadım bilgisayar konusunda arkadaşlar. Ee, o yüzden bütün maalesef save'lerimin hepsi e, gitti yani gitti. E, o yüzden sıfırdan tekrar başladık. Zaten iki bölüm çekmiştik. Çok da e, önemli değildi. Hani fazla bir şey yapmamıştık. Ufak bir maden yapmıştık. Kömür mömür toplamıştık. Bir de ufacık bir kulübe yapmıştık kendimize. O yüzden çok da önemli değil yani gitmesi. Hani gidip de böyle elli altmış bölüm çekip de save'imiz gitseydi o zaman tabii ki birazcık sıkıntı olabilirdi. Ne yaptık? Ee, hemen ben size hemen başladık. Yeni bir harita açtım. Haritanın e, seed'ini kendim öyle kafadan attım. yüz on bir yazdım. Böyle bir seed geldi karşıma ama beğendim. İşte arkamızda ağaçlar, sarmaşıklar falan filan var. Ee, bol bol su kaynağımız var. Bu tarafta çölümüz var. Ee, çölde büyük ihtimalle köy vardır. Ee, köyümüzü bulabiliriz. Ondan sonra hayvan konusunda çok fazla bir araştırmadım arkadaşlar. E, muhakkak vardır sağda solda. Çok fazla daha bakmam. Hani hemen daha seed'i açar açmaz videoya başladım yani. O yüzden e, ne var ne yok daha tam olarak e, açıkçası ben de bilmiyorum. E, beğendim aslında bu haritayı. Şimdi Minecraft aslında biraz acemiyim <laughs> arkadaşlar ben bu işe. E, çok fazla da bilmiyorum. Eğer siz de seri şeklinde devam etmemi isterseniz lütfen yorumlarda bana belirtirseniz arkadaşlar, e, mutlu olurum. Şimdi hemen derim ki ben şuraya bir mağaramızı yaparız. İlk gecemiz biliyorsunuz oyunda önemli. İlk gecemizi geçireceğimiz mağaramızı buraya yaparız derim ben. Ondan sonra da artık bakalım oyun bize neler gösterecek diyelim. Şuraya hemen ben ilk gecemizin mağarasını diyorum ki yapalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Tamam dediğinizi ee, tahmin <laughs> ediyorum. Dediğim gibi eğer isterseniz uzun bir seri bir şekilde Minecraft'ta yapabiliriz. Biliyorsunuz Futbol Manager serimiz çok güzel gidiyor. Her gün elimden geldiğince her gün e, video yüklemeye çalışıyorum Futbol Manager'da özellikle.
Ee, güzel gidiyor o serimiz, zaten uzun gideceğini ben daha önce söylemiştim. Daha sonra, e, tek tük videolar yüklüyorum. E T S var, işte P E S iki bin on altı, şimdi analitiğe başlamıştım ancak işte o bilgisayar sorunundan dolayı maalesef, e, onu da kaybettik. Sıfırdan tekrar P E S iki bin on altı analitiğe başlayacağım arkadaşlar. E, Crysis düşünüyorum, nostalji kuşağı gibi bir şey düşünün. Crysis gibi bir şey düşünüyorum aslında bir de. Bakalım ne olacak yani. Oyun bize neler gösterecek diyelim yani, ya da öyle diyeyim arkadaşlar size ben. Şöyle yapsak, şunu bir tane açalım. Hemen ilk başta dediğim gibi mağaramızı yapalım. Şimdi bayağıdan beri de fazla bilmiyorum, bir de bayağıdan beri de oynamıyorum. Ee, şeylerin nasıl yapıldığını bile unuttum yani. Eşyaların <laughs> falandır filandır. Onların nasıl yapıldığını bile unuttum diyebilirim size. Abartısız söylüyorum bunu gerçekten. Ee, şöyle giriş yaptık. Şuraya bir kapı koyarız. Şuradan devam edelim. Kendimize hemen bir şöyle kabaca bir şey yapalım. Ee, barınak yapalım. Çünkü biliyorsunuz oyundaki en temel kural, ee, ilk geceyi ölmeden geçirmek. Anam! Anam bu ne? Ev arkadaşı. Hoş geldin. <laughs> Çok tatlı değil mi? Tamam, gitmezsen eğer evimde kalabilirsin. Tamam. Seni besleyebilirim. Ev arkadaşım olabilirsin benim. Tabii eğer beni terk etmezsen. Eğer terk edersen diyecektim ki terk etmiş bile. Ne yapalım, fark etti. Onu keseceğimi mi düşündü artık, <laughs> ne yaptı? Neyse, sağlık olsun diyelim. Ee, buraya, ee, şey yapacağız. Nasıl diyeyim? Bir ufak bir çiftlik kurabiliriz. Koyun moyun, inek falan filan bulabilirsek arkadaşlar. Ee, ufak bir çiftlik kurabiliriz. Ondan sonra ne yapabiliriz başka? Hemen şuraya bir tane koyalım. Bir tane şöyle koyalım. Tamam. Hemen ilk geceki, e, barınağımız tamamdır arkadaşlar. Şimdi bize lazım olan nedir arkadaşlar? İlk başlarda odun. Odun. Evet. Şu an taşımız var. Bu taşlarla, e, kendimize kazma mazma yapıp en azından, e, bir demir bulma çabasına girebiliriz dostlarım. Şimdi bir de önemli bir nokta var. Ben bu, yani bu oyunda evimi çok çabuk <laughs> kaybediyorum. Yani o yüzden şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Birazcık size saçma gelebilir. Ancak, e, yolumu kaybetmemek için bu gerçekten gerekli bir şey <laughs> diye benim için özellikle gerekli bir şey arkadaşlar. E, şöyle bir kule yapacağım ama tabii bu kuleden nasıl ineceğim, değil mi? Evet.
Bakalım şöyle bir çevreye bakalım. Hem kendimizi bakalım bakalım neler nereden. Şurada bir mağara var görüyorsunuz karşı dağın tam ortasında. İlerleyen bölümlerde tabii bu mağaraların hepsini keşfedeceğiz arkadaşlar. Ee, evimizi istersek şu karşıki ilk doğduğumuz ada şurasıydı zaten. İstersek bunun tepesine güzel bir malikane yaparız. Ee, şu anki evimiz bu geçici tabii olacak. Ee, ya da şuralara, şu köşeye de yapabiliriz. Buradan işte açık deniz manzaralı bir iskele, işte balık tutarız, balıkçı evleri falan filan. Bakalım ya, yaparız bir şeyler. Ama benim tercihim şu karşısı değil de şuraya bir mini bir kasaba, çölü, hatta şu çölün, e, toprakların sınırından bir sur çekeriz arkadaşlar taşlardan. Yani çölden ayırırız kendimizi bir şekilde. Şu şekilde bir sur çekeriz kendimize. E, şu yeşillik alanı kendimize ufacık bir güzel bir kasaba, e, kurarız diye düşünüyorum. Düşündüğümü de yapabilirim. Şimdi böyle bir şey niye yaptım değil mi? Güzel bir soru. Niye yaptım? E, çünkü dediğim gibi ben bu oyunda, e, yön bulma kabiliyetim sıfır. Gerçekten sıfır diyebilirim size. Hop düştü. Tamam, güzel. Çok fazla bir can gitmedi. E, yön bulma, yön bulma kabiliyetim sıfır olduğu için arkadaşlar şimdi birazdan işte o, hani, e, ormandan odun kesmeye falan filan gideceğiz dedik ya. En azından mağaramı kaybetmemek için böyle bir ufacıktan bir şekil yaptık arkadaşlar. Şekil yalnız kubbemiz hazır. Sanki özellikle şekil vermeye çalışıyormuşum gibi olmuş. Şimdi bizim acilen bir de yatabilmemiz için koyun bulmamız lazım. Yüne ihtiyacımız var. üç adet yün. Evet, yumurta. Bol bol tavuk var çevrede gördüğüm kadarıyla. Ama şu anlık bize, ee, zaten hani ağaçtan yana sıkıntı yok da orman bol da koyun bulmamız lazım. Geceyi geçirecek bir yatak yapabilmemiz için. Hemen şu ağaçlardan bir iki tane kırpmaya başlayalım hatta. Şöyle. Ama mantar da var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Odun. Gördüğünüz gibi hani daha yeni başladığımın farkındasınız. Daha bütün başarımlar falan daha yeni yani çıkıyor <laughs> gördüğünüz gibi. Şöyle şey yapalım da en azından, ee, fideleri düşsün. Çünkü ağaçlar daha sonra da bize lazım olacağı için kesinlikle, e, kestiğimiz ağaçların yerine yenilerini dikelim. Tamamdır. Şuradan bir tane daha ağaç alalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz muhakkak hemen sağ alt köşede bir abone ol butonu göreceksiniz. Ee, oradan kanalımıza abone olabilirsiniz. Ee, hep birlikte güzel oyunlar, güzel seriler yapmaya çalışırız tabii ki. Sizin de beğenip iş, yani umarım beğenirsiniz siz de. Ee, sağ olsun arkadaşlar, ee, yaptığımız videoları beğeniyorlar. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köyü bulduk bile. Hemen ee, bakalım, bizim burada güneş batıdan şu anda batmaya başladığına göre doğu tarafında, güneşin doğusunda, yani mağaramızın doğusunda köyümüzü bulduk bile. Tamam, bak bu çok güzel <laughs> oldu. Çok fazla uğraştırmayacak beni. Ee, şöyle bakalım neler var neler burada. Bol bol zaten e, ekiyorlar, biçiyorlar bu arkadaşlar <laughs> sağ olsunlar. Ee, bakalım. Burada bir şey var mı? Yok. Hatta ilk geceyi burada bile geçirebiliriz arkadaşlar. Ne dersiniz? Yani tabii yatak bulabilirsek. O da ayrı bir mevzu. Bakalım bakalım. Çünkü biliyorsunuz gece hava kararmaya başladığı zaman bu zombiler başlıyor. Vrok, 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 acayip acayip sesler <laughs> çıkartmaya başlıyorlar. Ee, ancak şu anda hiçbir evde yatak bulamadım da. Zombiler neredesiniz? Yani köylüler hiç uyumazlar mı? Nasıl bir şeyiniz var sizin arkadaşlar? Burada bol bol tohum var zaten. Ee, patatesli, e, havuçlu bol bol var onlardan. Ondan yana çok fazla sıkıntımız olacağını sanmıyorum arkadaşlar. En azından kendi tarlamızı kuracağımız zaman buradan e, bol bol şey bulabiliriz diye düşünüyorum. Tohum alabiliriz diye düşünüyorum. Ancak bu köylüler harbiden fakir çıktı ya. Vallahi billahi. Ee, şu büyüklerde olabilir mi acaba? Ee, şu şeylere hastayım ya. Hı, hı, ses çıkartıyorlar ya köylüler. Evet, şöyle bakalım. Burada bir şey var mı? Evet, bir adet. O güzel. Demir pantolon, iki tane demir, dört obsidyen, bir elma. Gerçekten bu güzeldi. Hemen pantolonumuzu giyelim hatta, değil mi? Bunlardan çünkü bazen ne çıkacağı hiç belli olmuyor. Şu eve bakalım. Kütüphane var. Büyük ihtimalle bilgi adamın evi. Burada ne var lan? Ne istiyorsun oğlum sen orada?
Şu camı kırarım, camdan girerim valla. Ne yapıyorsun sen burada? Hayırdır? Hı hı yapıp duruyorsun. Evet. Bu evde de bir şey yok. Şuradan çıktım. Ama abi bir tane de yatak olmaz mı ya? Bunlar harbiden uyumuyorlar ya. Hı hı deyip duruyorlar. Bir dakika şu sesi. Anam Creeper gir içeri. Kapatın kapıyı oğlum, bakmayın öyle bana. Şu oyunun sesini ben biraz daha kısayım arkadaşlar. Heh. Hı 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 deyip duruyorlar. Neyse dostlarım. Dediğim gibi e, sağ olsun arkadaşlarımızdan e, kanalımızla ilgili ben hani daha bir, bir buçuk aylık falan bir kanalımızın mazisi var. Yaklaşık yüz elli kişiye yaklaştık abone olarak. E, güzel bir şekilde yavaş ve sağlam adımlarla gelişmeye devam ediyoruz arkadaşlar. E, güzel tepkiler alıyorum. Gerçekten e, güzel yaptığım bu işi güzel yaptığımı söyleyen arkadaşlarımız var. Teşekkür ederim onlara da gerçekten. E, gönül isterdim ki aslında ben şimdi ben de kendim de mesela nasıl diyeyim size, e, şöyle diyeyim, e, birçok <clears throat> e, oyun kanalını ben de takip ediyorum. Şimdi baktığım zaman e, onların sistemleri, hani bilgisayar sistemlerinden bahsediyorum özellikle. E, doğal olarak gerçekten inanılmaz derecede e, bilgisayar sistemleri var. E, sonuçta bu işi yapıyorsunuz aslında, dedi, e, öyle de olması gerekir belki de. Ama e, ben daha dediğim gibi hemen bir dur, bir karnımız tok. Heh. Böyle başladılar, yine başladılar. Heh, burada bak. Zombi hayırdır kardeş? Böyle, böyle bir de iğrenç iğrenç sesler çıkartıyorlar ya. Kapatın kapıyı. Ben geldim. Yani dediğim gibi aslında hani tabii muhakkak sisteminizin güzel olması lazım ama hani ee, çoğu arkadaşımız gerçekten bu işi profesyonelce yapıyor ve ben de severek takip ediyorum onları. Ee, tabii ben de öyle yapmak isterim aslında. İşte giderim mesela şu an işte arkadaşların çoğu zaten baktığım zaman aslında çoğu da PlayStation'dan <laughs> çekiyor. Bilgisayardan çok fazla çeken yok. Bir, bir tane bir e, yaşıtım arkadaşımın bir kanalı var. E, o bilgisayarla oynuyor tahmin ettiğim kadarıyla. Gerçekten çok güzel güzel bir sunumu var aslında. Ondan aslında örnek alarak ben bu işe başladım. Hani iş demeyelim aslında ya, bir hobi diyebilirim size. Çünkü ben e, yaşım otuz bir. E, gerçekten bilgisayar oyunu oynamasını seviyorum. Çok uzun <laughs> zamandan beri de oynuyorum ancak e, dedim madem çekiyorum bari arkadaşlarla da bunları paylaşayım dedim. Ve başladık yani, girdik böyle bir işe bakalım. Umarım hakkımızda hayırlısı olur diyorum ben. Abi bir susun vallahi öldürürüm sizi. Hı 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 başımda var ya.
Hadi bir gündüz olmadı da gitti. Bir cengaverlik yapayım dedim ama kılıç yok ki. Ee, dediğim gibi dostlarım, ee, kanalımın geçmişi bu. Bu arada adım Samet. Ee, hani ismimi öğrenmek isterseniz eğer adım Samet. Ee, yaşım otuz bir. Ee, İzmit'te, İzmitliyim. Kocaeli İzmitliyim. Ee, İzmit'te ikamet ediyorum. Evliyim. Ee, bu arada evliyim, evet. Bir çık bu oğlum, bir çık. Ee, evliyim. Bir, bir tane ee, üç buçuk diyeyim. <laughs> Üç buçuk yaşın, üç buçuk yaşında bir oğlum var. Ee, üç buçuk yaşında bir oğlum var arkadaşlar. Ee, ikinci çocuğum da inşallah ee, yaklaşık üç dört ay sonra da ikinci çocuğum dünyaya gelecek. Ee, <laughs> hani standart bir aile babasıyım belki ama aile babasının bu tip işlerle ne işi var diyebilirsiniz doğal olarak. Haklı olarak da yani. Ee, öleceğiz ya la. Abo bir, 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 bir kaldı, bir kaldı. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç, kaç. Öleceğiz ya la. Vallahi öldük. Tüh. Yeniden doğ diyelim. Nereden doğacağız bakalım. Neredeyiz biz? Neredeyiz biz? Burası neresi? Galiba ilk doğduğumuz yerdeyiz sanırım. Neyse önemli değil zaten, Allah'tan çok fazla bir şeyimiz yoktu. Ee, neyse arkadaşlar, isterseniz bu bölümü böyle bitirelim. Ee, bu bölüm birazcık daha böyle e, tanışma, oyuna başlama, e, oyunu tanıma, neler yapabileceğimiz hakkında bilgilendirme gibi bir şey olmuş olsun. Ee, diğer bölümümüzde, e, evet, aynen, evimiz, yani mağaramız en azından şurada karşıdaymış, onu da görmüş olduk. Diğer bölümümüzde eğer isterseniz, yani bu Minecraft'ın da bir seri bir şekilde olmasını, survival şekilde seri bir şekilde olmasını isterseniz e, yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Zaten beğenilerinizden de az buçuk anlarım. E, ne diyeyim başka size? Diyecek de çok fazla bir şey yok aslında diyebilirim. <clears throat> Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Tekrardan söyleyeyim. Kanalıma abone değilseniz hemen sağ alt köşeden abone ol butonuna basmayı da unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.